Orhan Hocama ve Öner Hocama o sonuçlarla dönmekte fayda var. En son, e, hayır sonar değil arkadaşlar, bir sonraki AK Parti'nin oy oranının yüzde otuzun altına indiği bir araştırma vardı. Onu rica ediyorum. Evet, künyesini hemen aktaralım. yirmi sekiz Mayıs bir Haziran iki bin yirmi beş tarihleri arasında on altı il merkezi ve kırsal alanda gerçekleştirilmiş ve toplamda iki bin sekiz yüz yirmi sekiz katılımcıyla gerçekleştirilmiştir. Yani öyle beş yüz kişinin, bin kişinin katıldığı bir anket değil. üç bine yakın katılımcının olduğu ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyunun yüzde otuz altı virgül sekiz olarak sonuçlara yansıdığı, AK Parti'nin ikinci parti olma konumunu sürdürdüğü gibi bu defa yüzde otuzun altına indiğini gördüğümüz bir araştırma sonucudur. DEM Parti'nin Milliyetçi Hareket Partisi'nin önünde yüzde sekiz nokta yedi ile yer aldığını görüyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi yedi nokta bir, İYİ Parti altı nokta dokuz şeklinde ilerliyor. Şimdi AK Parti'nin yüzde otuzun altına inmiş olması da önemli. Orhan Hocam, aradaki farkın yaklaşık dokuz puan olması da önemli. Bu arada kararsızların oranının da giderek düşüyor olması da önemli. Değerlendirmenizi rica edeyim.
Değerlendirelim. Şimdi <laughs> şöyle bir durum var. Bütün bu anket vesaire ya da halkın memnuniyeti biraz bizim ezberlerimizle alakalı. Bunlar eski paradigmanın lafları. Çünkü ne yazıyor orada? Bu pazar milletvekilliği seçimi olursa oyunuzu hangi partiye vermiş? Bu pazar milletvekilliği seçimi yok. Bundan sonra milletvekili seçimi olacak mı onu da bilmiyoruz. Mesele budur. Yani ortada sandık yoksa sandığa ne atacaklarını sormanın insanlara belki anlamı da olmayabilir. Yani biz sandık var mı yok mu davasındayız şu an. O sebepten maalesef Sayın Erdoğan evet anketlere bakıyordur, bizden daha da çok önemsiyordur. Onun önünde çok daha sahayı gerçekten böyle milim milim yansıtan anketler vardır.
Doğru.
Bir yere kadar da bunlardan etkileniyordur. Ama son tahlilde bunlara bakıp sizin, bizim, benim çıkardığım sonuçların çok ötesinde bir şey de çıkarıyor olabilir. Çünkü biz baktığımızda şöyle düşünüyoruz doğal olarak.
Ne çıkarıyor olabilir hocam?
Evet, iktidar değişecek meşru yollarla diyoruz. O da ha madem meşru yollarla ben bu koltuğumu kaybediyorum, o zaman acaba başka yollara mı gitmeli diye düşünüyor olabilir. Korku da bu zaten, insanların korkusu da bu. O sebepten hani her şey normalmiş gibi sadece anketlere bakıp da işte siyaset nereye gidiyor diye düşünmekten öte biz şu an ne yaşıyoruz buna bakmak lazım. Zira biz bundan on sene öncesinin iki bin on beşin Türkiye'sinde yaşamıyoruz. iki bin yirmide de yaşamıyoruz. iki bin yirmi beş itibariyle nasıl bir Türkiye'de yaşıyoruz? Artık siyaset A K P ve C H P arasında yapılan iki şey de değil. Ya da iktidar ve muhalefet bile değil. Çünkü iktidar dediğimizde mesela Sayın Mümtazer Türköne bu konular çok yazıyor biliyorsunuz. Şey yazmış.
İşte biz saray dediğimizde biliyorsunuz AK Parti'yi kastediyoruz demiş. Bu yanlış. Saray dediğimizde Sayın Erdoğan etrafında ailesi ve onun danışmanlarını kastediyoruz. AK Parti ise başka bir şey. Yani saray var, AK Parti var ve ortaklar var. Esas olarak M H P. Bunların üçünün farklı şeyler olduğunu ve bunun bir koalisyon olduğunu anlamak lazım. Zira Sayın Bahçeli'nin burada Atatürk ve Ankara vesaire gibi söylediği şeyleri de şöyle okuyabiliriz bu anlamda. Kendisi siyasi bir parti olduğu, iyi kötü oy alması gerektiği ya da bu rejimin içerisinde bir şekilde eklemlendiği için hala meclisi, parlamentoyu ve siyaseti önemsiyor olduğunu tahmin ediyorum. Ama maalesef mevcut durumda öyle bir yere gidiyoruz ki bunların o kadar öneminin olmayacağı yakın bir gelecekte olabilir. İnsanlar bundan korkuyor açıkçası. Yani eğer son yaşananlarla ilgili Sayın Bahçeli'den veya diğer iktidar ortağı siyasilerden aman bu kadar da yapmayalım, burası da hukuksuzluk olur, biz bunu mecliste konuşalım gibi laflar geliyorsa bunun bir tarafı bu işi yumuşatıp soğutmak ama bir tarafı da ya bu iş giderse bize de gerek kalmayabilir korkusudur diye düşünüyorum. Yani o anlamda D E M, M H P vesaire falan yeni bir şey kurulacak. Bu şeyin de şey diyorum çünkü adını koyamıyoruz bile, ortakları kimler olacaktır kaygısı. Demek istediğim sandık var mı yok mu? Esas mesele bu. Bizim bunu konuşmamız gerekiyor. Çünkü Atatürk'ün yolu denmiş ya, biraz önce hocam halk dedi, güzel de ifade etti. Ya Atatürk demek en başta milli irade demek zaten. Yani daha geçtiğimiz günlerde Nutuk'u kim bilir kaçıncıya tekrar okudum. İçinde hiç geçmiyorsa elli defa milli irade lafı geçiyor. E milli irade de Atatürk'ün baktığı yerde bazen meclistedir, bazen sokaktadır, bazen cephededir. Yani Saraçhane'de ise milli irade, C H P'nin de orada olması gerekir tabii ki. Sen orayı bırak, buraya gel, biz burada pazarlık edelim. Yani siyasi partidir. Sonuçta belli şeyler için o masaya da oturulabilir. Onlar taktik meselelerdir. Orasında bir şey diyemem. Ama son tahlilde milletin iradesi çok net bir şekilde o parti bu partiden de ziyade partilere oy verebildiğimiz bir demokrasi ve basit bir cumhuriyet.
Bir seçim.
Yani bu kırmızı çizgidir. Bu da olmayacaksa bunları konuşarak eğer biz bunu kaybedeceksek belki de konuşmamamız bile gerekiyor olabilir açıkçası. Tabii ki konuşacağız ama son olarak da şunu söyleyeyim. Hiç mi önemi yok peki anketlerin vesaire? Şu manada var. Sayın Erdoğan'ı lafla ikna etmek mümkün değil. Onun önemsediği benim anladığım tek şey şu. Sarayda önüne gelen briefinglerde birkaç sayıya bakıyor. Onlar da nedir? Bir, döviz rezervi ne durumda? Çok iyi değil. İki, faizler ne durumda? Kötü. Enflasyon ne durumda? Çok kötü. Bir de anketlerdeki durumuna bakıyor. Bu dördü üzerinden kafasında bir dünya görüşü var. E buraya baktığı doğal olarak şunu düşünüyor muhtemelen. İşleri iyiye gitmiyor. İşleri iyiye gitmiyor diye düşündüğünde muhtemelen endişeleniyor ve ona göre plan yapıyor. Bizim çektiğimiz bu sıkıntıları da ben buradan okumak gerektiğini düşünüyorum. Maalesef öyle bir sistem kuruldu ki tek bir kişi ve dar çevresinin yaşadığı sorunlar doğrudan hepimize sirayet ediyor. Bu o kadar böyle ki eskiden doğrudan hani kendi işte reisleri olarak gördüğü Görüyor ya partililer onu. Onların arasında bile bir ikilik oldu şu an. Yani çıkarlar örtüşmüyor. Partinin çıkarlarıyla bence sarayın çıkarları bile aynı yerde değil. Genel olarak halkın, özellikle de muhalefet çıkarları zaten aynı yerde değil. O sebepten hani anketleri bakmalıyız ama her şey normalmiş gibi de sadece anket konuşamayız.
Yani işlerin iyi gitmediği cevabını aldığı zaman mı stratejisini daha sert bir stratejiye, daha sert bir siyasete eviriyor Sayın Cumhurbaşkanı?
E, öyle yaptı zaten ama biraz önce söylendiği gibi biraz gazdan çeker çekme.
Bunu mu anladım? Doğru mu anladım?
O artık onun bileceği şey.
Tamam, peki.
Kendisi büyük bir taktisyen olduğu için orasını biz bilemeyiz. Ama şunu söyleyeyim. En azından muhalefetin açıkçası pedaldan gazını çekmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü öyle bir yerdeyiz ki hani koşmazsak düşülecek
Evet.
Ha, peki.
açıkçası.
Ee, buyurun Doğan Hocam.
Benim şimdi emekli olan, çok küçük bir şey söyleyeyim. Emekli hocam olan hocam, e, önemli Türkologlardan, yabancı olduğu için söyleyeyim, Erik Jan Zürcher. O şey demişti son iki sene önce. Bu kadar iktidarda gücü elinde tutan, bu kadar güce sahip ülkede bir insanın korkması, endişe sahibi olması çok tehlikelidir bir ülke için demişti. Biraz
Doğru.
Hmm, peki.
oraya.
Şimdi Öner Hocam, toplumun ezici çoğunluğu bu soruşturmaları, bu davaları e, taraflı, hatta e, adaletten uzak olarak değerlendiriyor. Dalga dalga operasyonlar yapılıyor ama bir yandan da dalga dalga anket sonuçları da geliyor. Hocam diyor ki Orhan Hocam, bu sonuçlar Sayın Cumhurbaşkanı'nı daha da sertleştirir. Ama sertleştikçe de kötüye giden bir tablonuz oluşuyor ve garip bir sarmal, garip bir paradoks gibi bir durum. Ne diyorsunuz? E, nasıl bir
Ben çok sertleşmeye gideceğini düşünmüyorum. Çünkü bu son mesajların hani bir bütünlük içerisinde konuşamadığımız için sistematik olamıyoruz yeteri kadar.
Dalgalar devam etmez anlamında mı?
Yani bir akademisyen açısından.